Nalkapon TV'den herkese merhaba arkadaşlar. En çok izlenen Altılı Ganyan tahmin kanalına hoş geldiniz. Altılı'nın ilk ayağı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10 kesinlikle ayrımsız. Altılı'nın ilk ayağı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Altılı'nın ikinci ayağı 1, 5, 6, 7, 8. Altılı'nın ikinci ayağı 1, 5, 6, 7, 8 arkadaşlar, kesinlikle ayırmıyoruz. İlk iki ayak bu şekilde geleceğiz. Altılı'nın üçüncü ayağında kalitesi bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm 3 numaralı Golden Storm'u kralı kralı geçemez diyorum. Altılı'nın dördüncü yanında bir resmi geçit yapacağını düşündüm. Bir numaralı Vahşi Kızın yanına at girmez at. Altılı'nın beşinci yanında arkadaşlar artık yeter yeter dedim. 5 numaralı Yıldırım'ı ilk işaretleyeceğim zaten olacak. İki tane tabii ki kuvvetli rakip var. 1 numaralı Everest ve 2 numaralı Yücel yazıp altılının 5. yanı geçeceğiz. Altılı'nın son ayağında bir köy kasaba yarışı yapmasını bekledim. 3 numaralı Engere'yi köy kasaba kurmasını bekliyorum. Kralı kralı geçemez diyorum. Nalkapon TV'den herkese bol şans.